Evet arkadaşlar. Şu meşhur yere gitmeye çalışıyoruz. İnşallah gidebileceğiz. Yoruldum ya. Motor çok yordu ya. Hani buraya kadar getirdi. Şükür bayağı da yol varmış. Ama oradan sonra su, çamur. Daha dedim yok. Daha bir de işin geri dönüşü var. Bir lastik mastik patlatsak hayırlı işler. Boku yedik. Bakalım söylendiği kadar güzel mi? Nasıl olacak? Nasıl gözükecek? Merakla inanın bekliyorum. İnşallah güzel olur. Bu arada etrafa da bakıyorum. Yani bildiğiniz ormanlık bir alan. Her şey olabilir. Her şey çıkabilir buradan. Dikkat etmek lazım. Yani şöyle baktığınız zaman hep çam ağaçları burada devam ediyor. Da şu bizim konum ne oldu? Ben neredeyim? Oğlum ben orada değilim lan. Doğruluk düşük diyor. Bizim buralardan bir yerden galiba şuradan aşağıya ineceğiz. Yani dediğim gibi arkadaşlar bugün buraya geldik. İnşallah güzel çekimler yaparız. Yani yalnız ateş yakalabilecek bir pozisyonluğu var mı? Bence yok diye görüyorum şu an. Ha, tenekeniz menekeniz varsa ayrı mesele. Her taraf odun dolu. Sıkıntı yok. Ama dediğim gibi Allah gösterme bu ağaçlar bir tutuşursa burayı söndüremezsin. Burası kalır böyle. Çünkü çam ağaçları bayağı şey... Oo, domuz. Hayırlı işler, bol güneşler. Acaba şuradan mı insek? Buradan mı gitsek? Dur bakayım şuraya. Yol var mı? Yol yoksa oradan ineceğim aşağıya.
Aa, var gibi. İnşallah tam oraya indiriyordur da. Hani ben de daha önceden gelmedim yani, bakayım. Sadece tahmin ederek gitmeye çalışıyorum. Ben de sizin gibi internette görmüştüm burayı. Bayağı böyle mağaralı falan bir yer. İnşallah gittiğimize değer. Hacılı'da falan mesela sağlam yürümüştüm yani. Çok sağlam yürümüştüm. Abi bizim oraya inmemiz gerekmiyor mu ya? Biz böyle gidiyoruz ama şuradan bir aralardan bir yerden bakamıyoruz mu acaba? Şöyle bir gitsek diyorum da nereden gideceğiz? Öyle bir gidelim bakalım. Yer varsa gireriz, yoksa geri döneriz. Geriden gideriz. Aşağıda bir kayalık mayalık gözüküyor ama. Oo, sanki bir şeyler var. Ama buradan mı gidiliyor işte? Onu bilmiyorum. Galiba geldik ama iniş buradan mı? Bilmiyorum. Allah büyük. Elimizdeki alet edevatımızı da kırmazsak bence süper olur. Oo, orada gözüküyor bir şeyler. Evet. Ha, buralarda da var ya domuzlar, momuzlar. Hiçbir şey. Oo, dikenler, dikenler en sevmediğim şeylerden biri. En sevmediğim şey değil de. Allah bilir. Oğlum nereye geldik? Bermuda şeytan üçgeni gibi. Bu ne anasını satayım ya. Lak diye şimdi yılan çıkacak, kapacak bizi ya. Evet. Bismillah. Oo. Galiba ya doğru geldim ya yanlış geldim. Yol da var. Şuradan ineriz aşağıya doğru. Oh my god. Hop. He, motoru bulabilecek miyiz onu merak ediyorum.
Biraz çekimler şu anlık için şey olabilir. Birazdan diğer makineye geçeceğim ama her yerime diken battı şu an. Oh. Evet. Adam akıllı bir yol bulduk. Galiba da buradan buradan çıkıyormuş. Neyse. Dönüşe oradan gideceğiz. Ulan şurası var ya, kapalıysa oturur ağlarım şimdi. Aha. Ayakkabım bağ çözülmüş. Hop. Oo, bir sürü taş var. Tam Emir'le herifin yeri. Evet arkadaşlar. Neydi? Demirçakıl Koyu'na geldik. Demirçakıl Koyu böyle arka tarafta gördüğünüz gibi ufak bir mağara. Ondan sonra deniz. İnsanlar gelmişler. Hani bizim insanlarımız sağ olsunlar, gene etraf pis. Her tarafta içecek kutuları mı dersin, cam şişeler mi dersin, plastik mi dersin. Her şey var. Yani yeni bir yer görmeye duralım, hemen pisletiyoruz abi. Hiç acımadan pisletiyoruz. Yan tarafta da buna benzer şöyle gittiğiniz zaman bir yer var. Orası da böyle hep kum çakıl. Yani kum da yok aslında, hep çakıl taş. Kamp yapmaya gelinir mi? Yani akşam tek kişi zor. Ama iki kişi, üç kişi her türlü gelinir, yapılır kamp. Çok farklı kayalar hep artık sudan aşınmış. Yani böyle göz gibi. Ah. Ulan bayağı da yol çıktık ha. Dur bakayım şuradan göstereyim. Ah. Yani buraya gelmek için Oh. Yani arkadaşlar buraya gelmek için yani bayağı bir yürümeniz gerekiyor. Onu bir söyleyeyim size. Öyle. Ben arabayla gideyim. üç beş kişi giderim. Yok abi. Olmuyor bu işler öyle. Bak bana. Canım çıktı. Bir yokuş çıktık, içimizden geçti. Ulan şuradan gelseymişim ne güzel gidiyormuşum. Orada çelin çaputun içine girdik ta. <laughs> Her yer birbirine benziyor. Ben motoru nereye bıraktım? Ha. Ulan yerdeki şeylerden anladım şimdi bak. Motorun burada olduğunu. Biz ne yaptık? Öyle gittik. Ama dedim buradan, demek keşke buradan gitseydim. Oradan bayağı şeye vurduk. Evet. Buradan şöylemesine gidiyoruz. Şöylemesine. Yani ben bir kayınbabama gidiyorum. Ha ben kayınbabama gidiyorum. Allah'ın gerizekalısı. Ya var ya, hiçbir şey demiyorum. Kendimi vallahi billahi tillahi hiçbir şey demiyorum ya. Ya bu kadar olmaz ya. İzzet yapma etme ya. Bak anahtarı da üzerine bırak. Onu da alsın. Ya sen niye oldu sana oğlum, sen iki dakikada iptele bağladın ya. Şuraya bak. Anahtarı da bırak üstüne, alsınlar götürsünler. Ya şu çektiğim makinenin kablosu şeyini orada unuttum. Ya şimdi dünya yolu bir daha yine. O yokuşu lan kaç sabah çıktım bugün ya. Yani şu D J I'nin kapını bıraktım orada oturduğum yerde ya. Şimdi bak. Ta geldim bütün yolu geri döneceğim. O yokuşu bir daha ineceğim. Onu oradan alacağım. Bir daha aynı yokuşu geri çıkacağım, gene yürüyeceğim. La arkadaş insaf ya, insaf. Ya oğlum sen <laughs> Allah delireceğim. Ya niye unutursun arkadaş ya? Of. Ta anasının dininde ya. Aman. Tam motora geldim dedim ya. Ulan ne güzel gidiyorum. Uf, Vallahi deliriyorum. Şuraya bak. Yürüdüğüm yola bak ya. Anasının dininden yol yürüyorum ya. Neyse. Olacağı varmış olmuş. Allah'tan burada aklıma geldi. Ya da çekmeye devam etseydim ne olacaktı? Ya da ileride mi otur, Oy, otur ağla. Vallahi otur ağla. Nasıl olmaz ya? Tövbe tövbe. Lan bıraktık geldik. Allah'ım ya Rabbim. Çantaya da koymadım. Koysam gerçi çantada çıkardı. Anasını satayım. Yürü babam yürü. Başka hiçbir şey değil. Neyse. Hele bulacağız onu da. Yani önemsiz bir parça da değil. Ya bırak kalsın. Bir şey olmaz diyeceğim bir parça da değil. Bayağı da önemi var. O olmasa bitmişiz zaten. Ben bu makinenin ne ekran kalır, ne kasa kalır, ne gimbal kalır. Vallahi deliriyorum. Arkadaş. Dakika bir gol bir ya. Neyse, nerede kalmıştık? Ne anlatıyorduk en son? Anlaşıldı gene. Çenemiz düştü. Sen dersen öyle kayınbabama gidiyorum ben, kayınbabama gidiyorum. Al sana kayınbaba işte. Al sana kayınbaba, anasının dini. Hani yok. Düz yolda yürümek sıkıntı değil de. Şimdi o yokuşu bir daha in. Bir daha çık. Bir de dönerken baktım hani, dedim ki ulan bir şey unutmuş muyumdur acaba? Hani unutabilmiş miyimdir? Başarabilmiş miyimdir? Başarmışım. Hem de güzel başarmışım. Şimdi buradan Mortingen Straße Infra Fur Künfüt Künfüt. Nereden gidiyorduk lan? Allah'ım ya Rabbim ya. Yok arkadaş. Yok düz ayak olsa hani gık demeyeceğim. Ya ne olacak, en fazla yürüyorsun. İzzet. Ne olacak yani? Ama düz ayak değil. Bak. Telefon da diyor. Mesaj geldi. Allah seni davul etme İzzet. Ulan Hindistan'daki o manyak adama döndük ha. Video çekeceğiz ya, bir kolumuz havada kaldı.
Hey! Ben geldim. Hah. Şimdi neyse arkadaşlar, buradan şimdilik size el sallıyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayalım. Abonelikler biliyorsunuz ücretsiz. Herkese hayırlı günler.